Gökhan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor hocam. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şimdi sağ olasın. Ee, altı ay olmuş.
Evet hocam. Altı ay oldu.
yüz yetmiş beş kiloymuşuz ameliyattan önce.
Evet hocam.
Şu an yüz yirmi biriz.
Evet hocam.
Toplamda elli dört kilo verdik.
Evet hocam. elli dört kilo verdik.
Maşallah gayet başarılı. Tebrik ederim seni. Ee, köfte mesela bir öğünde ne kadar yiyebiliyorsun?
İki tane yiyebiliyorum hocam.
Doyuyorsun.
Evet, doyuyorum.
Güzel. Kaç öğün yapıyorsun günlük?
Üç tane ana öğün yapıyorum. Üç tane de ara öğün yapıyoruz hocam. Atıştırmalık yani.
Güzel. Günlük su tüketimimiz ne kadar?
İki iki buçuk litre arası hocam.
Güzel. Hareket var mı? Spor.
Hareket var. Çalışıyorum. Boş zamanlarımda spor yapıyorum. Yürüyüş yapıyorum.
Sen alçı işi, alçıpan işi falan yapıyordunuz.
Denize giriyorum. Evet. Alçı boya, dekorasyon işleri yapıyorum.
Nasıl ameliyattan sonra şimdi yüz yetmiş beş kiloydun ya önceden.
Evet.
O zamanki bu çalışma performansınla şimdiki arasında ne fark var?
Hocam yüz yetmiş beş kiloyken e, yaptığım işi altı saatte yapabiliyorsam şu anda yüz saatte yapabiliyorum aynı işi.
Oo.
O farkı çok var. Yani hareketlerim hızlandı, yaşamım değişti. Yani eskiden yürüme isteğim hiç yoktu. Şu anda on kilometre yürüye- yürüyebiliyorum hiç durmadan. Yüzmeyi çok seviyordum ama kilolu olduğum için, utandığım için denize girmiyordum. Şu anda evet, Datça'da yaşıyorum.
Zaten sen Datça'da yaşıyorsun. Mis gibi.
Şu anda denize bile giriyorum yani. Kış sezonunda bile girebiliyorum denize.
Bu sezonda.
Evet, evet.
Aman yarabbim. <laughs> Güzel.
Sayenizde bayağı değişiklik oldu hayatım.
Nasıl insanlar seni tanıyabiliyorlar mı?
İnsanlar e, devamlı gören kişiler e, bir sıkıntı olmuyor ama uzun zamandır görmeyen kişiler tanımıyorlar. E, kıyafetlerimiz değişti.
Kıyafetler değişti mi?
E, beş X large giyiyordum ben. yüz yetmiş beş kiloyken. Şu anda X large'a düştük.
beş X large giyiyordun ameliyattan önce.
Evet hocam. Evet.
O tür kıyafetleri nereden buluyorsun? Sonuçta her yerde yoktur.
Hocam vallahi genelde e, takımım vardı benim. Onu özel diktirmiştim. Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen bulamıyorduk yani. yüzde yirmi bir ihtimal denk gelirse özel sipariş öyle alıyorduk.
Artık, e, her türlü mağazaya girip üzerine göre kıyafet bulabiliyorsundur.
Aynen öyle. Aynen öyle hocam. kırk sekiz numara ayakkabı numaramdı. Şu anda kırk dörde düştü.
Ayakkabı numaran dört numara küçüldü.
Evet, dört numara küçüldü.
<laughs> E, kırk sekiz numara da zor bulursun ya. Değil mi?
Evet, bulamıyorduk. Ee, bütün kemerlerimi değiştirdim. Kıyafetlerimi değiştirdim.
Artık kemerde del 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 yer kalmamıştır değil mi?
Aynen. Yer kalmadı. En son iki tane yenisini aldık.
<laughs> Gayet güzel. Tebrik ederim seni.
Valla Metin hocam sayesinde her şey çok güzel oldu gerçekten. Ee,
Tatlı börek, çörek, abur cubur onlar nasıl?
hocam valla eskisine göre yüzde on yani yüzde yirmi yani iştahım fazla olmuyor zaten.
Çok sık tüketmeyelim.
Çok sık tüketmiyoruz.
Bu şekilde kaçamak olabilir. Sıkıntı yok.
Evet.
Şimdi bu elli dört kiloya baktığımızda neredeyse hemen hemen hepsi yağ kaybı ve vücuttan ödem kaybına bağlı olmuş.
Tadımlık yani arada bir.
Kas kaybımız neredeyse sıfır. Çok güzel.
Evet.
Sonuçlarımıza baktığımızda kansızlığımız yok.
Şekerimiz iyi, böbrek değerlerimiz iyi, karaciğer değerlerimiz iyi. Vitamin değerlerimiz sadece biraz B on iki vitaminimiz eksik. Onunla ilgili sana destek yapacağız.
Evet.
Ee, ultrasona baktık. Ultrasonda ameliyattan önce karaciğerimiz üçüncü derece yağlıydı. Şu an sıfır yağlanma.
Yağlıydı evet. Sıfır yağlanma.
Bir de biz tüm hastalarımıza verdiğimiz gibi sana da vermiştik. Ameliyattan sonra safra kesesinde taş oluşmasın diye hızlı kilo vermeye bağlı, e, ilaç vermiştik.
Evet.
Onu kullandın mı altı ay boyunca?
Evet, altı ay boyunca kullandım.
Onun da karşılığını almışız çünkü safra kesemiz de tertemiz.
Evet.
Herhangi bir taşlanma yok.
Evet hocam.
Güzel. Her şey iyi görünüyor. Ee, anne baba nasıl? Her şey yolunda inşallah.
Annem babam çok iyi, size selamları var.
Çok çok selam söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Ee, geçen gün ablam da yazdı, mesaj yazmış bana, göndermiş bir fotoğraf göndermiş öncesi sonrası senin.
Evet. Evet.
Ee, seni çok seviyorlar bu arada.
Evet hocam.
<laughs> Sen e, tektin değil mi erkek olarak?
Bir tane de kardeşim var. Bir tane kardeşim var. Dört kardeşiz. İki tane ablam var.
Hı hı.
Onlar evli.
Çok güzel. İyi. Ee, o zaman kameraya bakıp bir şey söyler misin? Ee, bu ameliyat olmak isteyenlere, korkanlara veya e, ihtiyacı olup da olamayanlara.
Ee, bu ameliyatı olacaksanız eğer e, korkmayın. Gerçekten o kadar korkulacak bir şey yok. Ee, Metin hocama olursanız sevinirim çünkü kendisi çok iyi bir e, işinde profesör. E, takip edin, görün, araştırın, ona göre karar verin yani. Korkacak hiçbir şey yok.
Nasıldı ameliyat sonrası dönemde? Ağrısız oldu mu?
Hiç olmadı hocam. Bir yani ameliyat sırasında biraz tabii insanlar her ameliyatta oluyor yani. Bir insan sünnet olduğu zaman bile onun bile riski var. Yani gerçekten ben hiç sıkıntı çekmedim. Ameliyattan sonra arabayı kendim sürdüm, Datça'ya gittim. Hiçbir sıkıntı olmadık yani.
Üç gece yattık, taburcu oldu.
Evet, üç gece yattım evet hocam.
Sonrasında arabanı kendin sürerek Datça'ya gitti.
Caddeye gittim evet hocam.
Biz de hep sana diyoruz yani iki veya üç gece yatıyoruz.
Evet.
Taburcu olduktan sonra da aracınıza bin-, binip sürerek gidebilirsiniz diyoruz. Çünkü bu ameliyatlar kapalı yöntemle yapılıyor. Kapalı yöntemle yapıldığı için ameliyat sonrası dönemde ağrı minimal oluyor ve saatler içerisinde geçiyor.
Evet.
E, sonrasında da günlük yaşantıya hemen adapte olunuyor.
Evet.
Sadece besleme birazcık farklı. İlk bir ay birazcık yorabiliyor ama sonrasında birinci aydan sonra da o da artık düzene girmiş oluyor.
Aynen. Güzel girmiş hocam.
Bundan sonraki kontrolümüz Gökhan'cığım üç ay sonra, yani dokuzuncu ayımızda kontrol yapacağız. Yani evet, Haziran'ın dokuzu gibi olacak.
dokuz Haziran'da. Evet hocam.
Sen dokuz Eylül iki bin on dokuzda ameliyat olmuştun.
Evet.
Yine sana bir hedef koyalım. Hedefimizi söylüyorum. Hmm, ne koyalım şimdi? yüz yirmi bir şu an, yüz altı diyorum. beş, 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 on beş kilo. Suyunu içersen, yürüyüşünü yaparsan, protein ağırlıklı beslenirsen, kaçamaklarını bu düzeyde devam ettirirsen, çok fazla arttırmazsan çok rahat bir şekilde yüz beşe görürüz.
Tamam Ben de size söz veriyorum yüz beş kiloya geleceğim hocam.
Harikasın. Var mı bana sormak istediğin bir şey?
Teşekkür ederim hocam.
Nasıl bu arada evdeki yemek masrafları azalmıştır diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
<laughs> Önceki değil mi? Market masrafı, pazar masrafıyla.
Bir de ben bir şey söyleyeceğim hocam.
Evet.
Ee, eskiden günde üç ekmek yiyordum ben yirmi dört saatte.
Günde üç ekmek yiyordu.
Evet, altı aya da hesapladığımız zaman doksan ekmek yapıyor aylık. altı kere dokuz, e, elli dört.
Evet. beş yüz kırk ekmek yapıyor.
beş yüz kırk ekmek yapıyordu. Ben şu anda altı ay boyunca beş ekmek yedim hocam. Dilim dilim.
Vay.
Toplamında.
<laughs>
beş yüz otuz beş ekmek karımız var hocam.
Nasıl bir şeydir bu ya, değil mi?
Yani şu anda beş yüz otuz beş ekmek ben yemedim yani altı ay boyunca. beş altı tane yemişim yani toplamında.
Değil mi? Çok çok güzel.
Evet.
Gerçekten bak bu hesap cidden güzel bir hesap.
Her şeyi hesaplıyorum ben.
Ama günde de o zaman sizin evin yakındaki fırın o zaman seni özlüyordur yani.
Hocam vallahi bizim orada bir laf var.
<laughs>
Yani boğazından kesersen cebinde zengin ol diyor. Yani cebimizde para harcayamıyoruz. Lokantaya eşimle oturuyoruz mesela.
İkiniz artık tek bir porsiyon yiyorsunuz.
Bir porsiyon ben söylüyorum. Ben az bir şey tadına varıyorum. Eşim yiyor gerisini.
Çok güzel.
Evet.
Vallahi çok güzel. Hayatın değişti Gökhan.
Hayatımız değişti hocam ya.
Ameliyat olmak aslında olayın en basit kısmı.
Gerçekten.
Önemli olan sonrasındaki bu beslenme alışkanlıklarımızı e, değiştirip eski düzeni bırakıp zaten çok az yiyerek doyuyoruz.
Sonrası evet.
O tür yanlış beslenme alışkanlıklarını da işte abur cuburları, tatlıları, çikolataları falan da minimuma indirirsek uzun süreli hayatımız boyunca bu kilo kontrolünü sağlarız.
Evet, evet.
Seni tebrik ederim. Çünkü bir ameliyat olmak büyük bir karar, önemli bir karar.
Teşekkür ederim.
Herkes bu kararı alamıyor, veremiyor, korkuyorlar.
Evet.
Ee, bir kere sırf bu açıdan seni tebrik ederim. Ee, ve sonrasındaki dönemi de e, güzel bir şekilde adapte oldun ve sürdürüyorsun hala.
Evet.
Ee, bundan sonraki hayatında da tekrardan inşallah o eski kiloları görmezsin.
İnşallah hocam.
Ee, kilo kayıpların devam eder ve hedeflediğimiz doksan dört, pardon yüz dörttü ama yüz dördün altına ineceğiz gibi duruyor. Böyle doksan doksan beş kiloyu görürüz ve inşallah orada sabit kalırız.
İnşallah hocam.
üç ay sonra görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Anneye, babaya, aileye selamlar.
Aleykümselam. Siz de kendinize iyi bakın.
Bir e, fotoğraf çekelim.
Tamam.
Öncesi sonrası yapalım.
Ekibinize de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel ekibiniz var.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Profesyonel, onlar da çok başarılı.